Merhaba sevgili ekoloji öğretmenlerimiz. Bu videoda size yenilenebilir enerji ile ilgili tasarladığımız ev modelinin nasıl monte edileceğini anlatacağız. Öncelikle hangi malzemeleri kullandığımızla başlayalım. Her öğrenci için okullarımıza bir tane güneş paneli, bir tane pervane, bir tane demonte halde ev modeli, LED lamba ve bağlantı kabloları ulaştırıldı. Malzemelerimizin bazı teknik özellikleri var. Mesela güneş panelimizin iki kablosu var. Ancak kablosunun bir tanesi artı kutbu, diğeri eksi kutbu temsil ediyor. Bunu şurada gördüğünüz etiketi sökerek kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Veya <clears throat> bizim söylediğimiz renkleri ne olduğunu kullanarak da etkinliğinizi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi etiketi söktüğümüzde mavi olan yerin altında artı yazdığını, yeşil olan yerin altında ise eksi işaretinin olduğunu görebilirsiniz. Yine LED lambanın da elinize aldığınızda iki bacağının olduğunu göreceksiniz. Bir bacağı kısa, diğeri ondan azıcık daha uzun. Kısa bacağı eksi kutbunu, uzun bacağı ise artı kutbunu temsil eder. Öncelikle etkinliğimize evi yaparak başlayacağız. Ev modelimiz poşetli ambalajlı bir şekilde ulaşacak size. Ev modelini oluştururken en pratik yöntem en sonda evin tabanını monte etmek diyebiliriz. Yani önce evin duvarlarını, daha sonra tabanını monte edebilirsiniz. Evet, duvarlarını bir araya getirdim ve tabanın üzerine Bunu yaparken herhangi bir yapıştırıcı vesaire kullanmanıza gerek yok. Ama daha stabil, daha sağlam olmasını istiyorsanız evleri bir araya getirdikten sonra şu bağlantı noktalarından küçük silikonlar atabilirsiniz. Evet. Çatının bir tanesini monte ediyorum. Deliksiz olanı. Ama diğerini bir süre bekleteceğim. Evet. Delikli olan tarafı güneş panelini monte etmek için kullanacağım. Yine bunu monte ederken arkasına bir miktar silikon sürerek yapışmasını sağlayabilirsiniz. Şu şekilde durması gerekecek. Ve gelelim LED lambamıza. LED lambamızın uzun bacağına artı kutbu temsil eden kırmızı kabloyu bağlıyoruz. Kısa bacağına ise eksi kutbu temsil eden siyah kabloyu bağlıyoruz. Ve kısa devre yapmaması için size tavsiyemiz teknik personelden elektrik bandı isteyerek orayı bantlamanız. Ve şimdi sıra geldi motorumuza. Motorumuzun da yine iki tane kutbu var. Kutbu şöyle tespit edebilirsiniz. Motoru elinize aldığınızda size doğru bakan kısım artı kutup, diğer kısım ise eksi kutuptur. Şimdi biz motorumuzu da monte edelim. Dediğim gibi size doğru olan kısmı artı kabloyu geçiriyoruz. Şu şasiye, metal kısma kabloların değmemesi gerekiyor. Eğer değerse kısa devre yapacağı için sistem çalışmayacaktır. Ona dikkat etmemiz lazım. Evet. Yine şimdi motorumuzda, elektrik üreten motorumuzda lambanın bağlantısını sağladık. Şimdi sıra LED lamba ile güneş panelinin bağlantısını sağlamakta. Evet, yine artı kutbu güneş panelinin mavi kablosunu, yani artı kutbunu bağlıyorum. Kırmızı ile kodlamıştık ayrıca. Eksiği de yeşil olan kabloyu bağlıyorum.
Ve pervaneyi de motorumuza monte ediyorum. Şimdi yapmamız gereken iş, evimizin penceresinin altında, çatı penceresinin altında bir tane delik var. O deliği içten lambayı geçirip onu arkadan silikonlamak. Ayrıca yine çatımızı da monte etmemiz gerekecek. Ve motorumuzu ise, elektrik üreten motorumuzu ise yine çatı kısmına monte etmek için silikon kullanabiliriz. Şu şekilde monte etmemiz kafi olacak. Pervanenin dönerken bir yere temas etmemesi de önemli bunun için. Silikonladığınız zaman şöyle bir şey elde edeceksiniz. Bu hale gelecek. Motor gayet sağlam. Yani dokunmayla veya taşımayla bir şekilde düşmüyor. Evimizin çitleri var. Çitleri de şu şekilde plaka üzerinde. En son onları da monte edersiniz. Evimiz güneş enerjisini gördüğü zaman lambayı yakacak ve pervaneyi çevirecek. Ayrıca pervaneyi çevirdiğiniz zaman ise lambamız yanacak. Çocukların nefesi yetmeyebilir ama bir yetişkin kuvvetli bir şekilde üflediğinde, şimdi deneyeceğim ben. Bir yetişkin kuvvetli bir şekilde üflediğinde lamba yanabiliyor. Yani nefesle bile rüzgarın enerjisini simüle edebiliyorsunuz. Bir üfleyelim isterseniz. Gördüğünüz gibi küçük bir üflemede bile lambamız yandı. Ve şu an hem güneş enerjisi hem de rüzgar enerjisiyle çalışan ve bunu öğrencilerimizin görebileceği bir sistemimiz var. Umarım keyifli ve öğrencilerimiz için verimli bir etkinlik geçer. Hepinize iyi günler dilerim.